I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame.
Herkese selamlar, ben Coşkun. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir ürün incelemesi yapacağım. Aslında incelemesini yapacağım bu ürün Çin'den satın almış olduğum NFC destekli bir akıllı yüzük. Zaten günlük hayatta da normal bir yüzük kullandığım için bu akıllı yüzük de fazlasıyla ilgimi çekmeyi başardı. Tabii ki bu akıllı yüzüğün günlük kullanımda bize ne gibi faydası olacak? Gerçekten bu yüzükler bir yarar sağlayacak mı yoksa hayal kırıklığı mı yaratacak? Gelin birlikte bir bakalım. İlk olarak yüzüğe baktığımız zaman normal bir yüzük gibi duruyor. Sağlam ve paslanmaya karşı dayanıklı paslanmaz çelikten yapılmış. Yüzüğü elinize aldığınızda neredeyse hiç hissetmiyorsunuz. Oldukça hafif. Tasarım bence gayet şık ve diğer yüzüklerden de farklı duruyor. Yüzük parmağınız olmayacak diye korkmayın. Farklı ölçüleri de mevcut olduğu için parmağınızın ölçüsüne göre dilediğiniz boyuttaki yüzüğü satın alıp kullanabilirsiniz. Fark ettiyseniz eğer yüzüğün iç kısmında özel devreler var. Bu kısımda NFC çipi yer alıyor. Bir nevi herhangi bir kısa yol atayabileceğimiz NFC etiketi de diyebiliriz. Bunun amacı da yüzüğü telefonunuzda bulunan NFC noktasına dokundurarak telefonunuzda da belirlediğiniz özel komutları aktif edebiliyorsunuz. Bu akıllı yüzüğün telefonunuzda çalışabilmesi için telefonunuzda mutlaka ama mutlaka NFC özelliğinin olup olmadığını kontrol edin. Aksi takdirde akıllı yüzüğün işlevlerini kullanamıyorsunuz. Herhangi bir NFC desteğine sahip Android telefon veya iOS 13 veya üzeri iPhone kullanıyorsanız bu yüzüğü akıllı bir şekilde tüm özellikleriyle kullanabileceksiniz. Yüzükle ilgili detaylı bilgileri verdiğime göre yüzüğümüzü nasıl akıllı hale getireceğiz ve ne gibi kolaylıklar sağlayacak yakından bir göstereyim. İlk başta telefonumuzda NFC özelliğini aktif ediyoruz. Telefonumuzda akıllı yüzüğümüzü aktif bir şekilde kullanabilmemiz için NFC Tools uygulamasını telefonumuza indirip kuruyoruz. Telefonumuza NFC Tools uygulamasını açtıktan sonra akıllı yüzüğümüzü NFC aracılığıyla telefonumuza tanıtıyoruz. Akıllı yüzüğümüzü telefonumuza NFC aracılığıyla tanıttıktan sonra programımızda yüzüğümüzün özellikleri çıktı. Bu kısım bizi çok ilgilendiren bir nokta değil. Bu kısımda bizi ilgilendiren kısım Write menüsü. Yüzüğümüze bütün tanımlamaları bu Write kısmından yapacağız. Veya Task menüsü altında yüzüğü özel görevlerde atayabiliyoruz. Bu kısımları da zaten tek tek deneyip göstereceğim. İlk başta Write menüsüne girelim. Yüzüğe bir kısa yol atamak istediğimiz takdirde Add Record diyoruz. Ve gördüğünüz gibi karşımıza bir sürü seçenek çıktı. Ben ilk başta yüzüğüme bir URL kaydetmek istiyorum. Örneğin ben bu kısımda yüzüğüme bir link atacağım ve yüzüğümü telefonuma dokundurduğum an o link otomatik olarak açılacak. Buraya kendi YouTube kanalımın linkini kaydettim ve onu da akıllı yüzüğüme tanıtacağım. Ve bu yüzüğümle hangi telefonun NFC noktasına dokundurursam o telefona belirlemiş olduğum linkim otomatik olarak açılacak. Linki girdikten sonra OK'ye tıklıyorum. Girmiş olduğum linki yüzüğüme tanıtmam için Write kısmına tıklıyorum ve daha sonra yüzüğümü telefonumun NFC noktasına dokunduruyorum. Evet, gördüğünüz gibi kayıt tamamlandı ve OK'ye tıklıyorum. Şimdi isterseniz gelin bir testimizi yapalım. Linkimiz gerçekten çalışacak mı?
Yüzüğümü telefonumun NFC noktasına dokundurduğum an belirlemiş olduğum site linki açıldı. Yüzüğümüze tanımlamış olduğumuz linki silmek istiyorsak üstüne tıklıyoruz ve delete diyoruz. Yüzüğümüze başka atamalar yapmak istiyorsak yine add record diyoruz. Örneğin kontak kısmında da belirlemiş olduğum rehberdeki kişinin bilgilerini akıllı yüzüğe kaydederek direkt olarak o telefonda rehber kaydını ekleyebiliyorsunuz. Örneğin gün içinde yaptığınız işten dolayı çoğu kişiyle telefon numaranızı paylaşıyorsanız buraya kendi bilgilerinizi girebilirsiniz. Şirket isminiz varsa onu belirtebilirsiniz. Adres kısmını girebilirsiniz. En önemli nokta telefon numaranızı doğru girmeniz gerekiyor. Paylaşmak istediğiniz bir mail adresiniz varsa onu da girmeyi unutmayın. Kendi bilgilerimi girdikten sonra OK'ye tıklıyorum. Write diyorum ve yüzüğüme tanımlamayı yapıyorum. Evet, yüzüğüme tanımlamayı yaptım. Şimdi isterseniz testini yapalım. Yüzüğü telefonuma dokundurur dokundurmaz gördüğünüz gibi işlem yapmam için bir menü çıktı. Buradan kişilere tıklıyorum ve yalnızca bir defa diyorum. Yüzüğüme kaydetmiş olduğum tüm rehber bilgilerim yüzüğümü telefona dokundurur dokundurmaz tüm kayıtlı rehber bilgilerim geldi. Çok pratik bir şekilde de kendi numaranızı başkasının telefonundaki NFC noktasına dokundurarak paylaşabilirsiniz. Benim yaptığım işten dolayı YouTube kanalımı paylaşmam gerekiyor. Bu yüzük de oldukça hayatımı kurtardı diyebilirim. Artık çok pratik bir şekilde YouTube kanalımı paylaşabiliyorum veya telefon numaramı çok pratik bir şekilde paylaşabiliyorum. Belirlediğiniz bir kişiye SMS atmasını istiyorsanız o kişinin telefon numarasını girdikten sonra mesajınızı yazıp yüzüğünüze tanıtıyorsunuz ve yüzüğünüzü telefonunuzun NFC noktasına dokundurur dokundurmaz o kişi için belirlemiş olduğunuz mesajı direkt olarak atabiliyorsunuz. Bu kısım açıkçası bana çok yararlı gelmedi. Çünkü her zaman aynı mesajı atmak istemiyoruz. Sadece telefon numarasını eklemek istiyorsanız telefon numarasını yazıp yüzüğünüze tanıttığınızda yüzüğünüzü herhangi bir telefonun NFC noktasına dokundurduğunuz an belirlemiş olduğunuz telefon numarasını o telefona kaydedebiliyorsunuz. Yüzüğe sadece mail bilgilerinizi kaydetmek istiyorsanız maili seçebilirsiniz. Ya da telefonunuzda çok fazla kullandığınız bir uygulama varsa o uygulamayı seçip yüzüğünüze tanıttıktan sonra direkt olarak o uygulamaya erişebiliyorsunuz. En çok kullandığınız uygulamayı yüzüğünüze tanıtarak NFC noktasından direkt olarak o uygulamayı açabiliyorsunuz. İsterseniz lokasyon bilgilerini yüzüğe kaydedebilirsiniz veya adres bilgilerini veya direkt olarak Bitcoin adresinizi kaydedebiliyorsunuz. Yüzüğünüze de Bluetooth bilgilerini kaydedebiliyorsunuz. Bu kısımda aklınıza gelebilecek herhangi bir kısa yolu yüzüğünüze tanıtarak çok pratik bir şekilde açabiliyorsunuz. Test kısmında da yüzüğe çok ilginç atamalar yapılabiliyor. Örneğin ben yüzüğüme telefonun sesini arttırabilmesi için bir kısa yol atacağım ve ses düzeyimin de 12'ye çıkmasını istiyorum ve OK diyorum. Right kısmından yüzüğüme tanıtıyorum. Yüzüğünüzü telefonunuzun NFC noktasına dokundurduğunuz an ses düzeyini 12'ye belirlediğiniz için 12'ye çıkacak. Belirlemiş olduğumuz ses düzeyi 12'ye geldi. Telefondan herhangi bir kişiyi otomatik olarak aramak istiyorsanız phone call kısmına tıklıyorsunuz ve buradaki gerekli izinleri vermeniz lazım. En sık aradığınız kişiyi yüzüğünüze tanıtarak telefonunuzun arka kısmına dokundurarak o kişiyi direkt olarak arayabiliyorsunuz. Bu da gerçekten hayat kurtarıcı güzel bir özellik olmuş. Şimdi de yüzüğüme el fenerini tanıttım. Yüzüğü telefonumun NFC noktasına dokundurduğum an fenerim açılacak.
Bu kısımda da yüzüğe atayabileceğiniz çok fazla ayar var. Uygulamanın Pro modunu satın alarak da yüzüğe farklı kısa yollarda atayabiliyorsunuz. Telefonda aklınıza gelebilecek her kısa yolu yüzüğe çok pratik bir şekilde tanıtabiliyorsunuz. Akıllı yüzüğü sonuna kadar inceledim ve bazı noktalarda gerçekten inanılmaz pratik oluyor. Yüzük hakkında anlattığım özelliklerden herhangi biri size cazip geldiyse mutlaka sizin de bu yüzüğü denemenizi tavsiye ederim. Zaten bu akıllı yüzük çok pahalı da değil. Ürün satın almak istiyorsanız da AliExpress ve benzeri sitelerden de daha uyguna tedarik edebiliyorsunuz. Sizler bu akıllı yüzük hakkında ne düşünüyorsunuz ve nasıl buldunuz? Görüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.